Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün minnoş hesabımızla oynuyoruz. Şu Brawl Pass'i nasıl hızlı alıyoruz ona bakıyoruz. Aslında böyle hızlı alma diye bir şey yok sanki ya. Yani ne kadar şey yapabilirsin? Şöyle bir şey olabilir. Yeni çıkan karakterin varsa onu mesela kasarak sadece onunla olabilir. Çünkü benim ana hesabım bu hesabımdan bir kademe altta. Ben bununla oynadım biraz önce. Görevleri yapıyorum şu an. Mesela kupam düşük olduğu için maplerinde gezerek yapıyorum. Ama diğer hesabımda kupam yüksek olduğu için şey yapıyordum. Bu yarışmaya katılan mapler var ya, oralarda halletmeye çalışıyordum. Şimdi orada hesapta görevlerim var ama görevler önceden 500'lük gelirdi. Şimdi full 250'lik geliyor. Yani bu diyor ki sana oyun. O Brawl Pass'e o <laughs> elmasları vereceksin arkadaş. Diğer türlü olmaz o iş diyor. Ya çünkü çok zor ya. Hani Brawl Pass'i açman lazım. Birkaç tane daha görev fazla gelsin işte. Oradan halledeyim falan diye yani. Brawl Pass'te gelen görev sayısı ekstra bir tane. Ya ben anlamadım ya. Önceden hani Brawl Pass'in iki tane görevi gelirdi. İşte 500'lük görevler gelirdi falan. O falan bitmiş ya. Hani ben görmedim öyle bir şey. Yani biz Brawl Pass sezonu 66 gün falan yazıyor galiba şu an. Biz işte 30 güne falan alırız herhalde. Bu gidişle Lou'yu falan. Öyle biz. Ya ben kutuları açsam Lou çıkacak eminim. Ama illaki o 30 kademeye getirmem lazım. Böyle aptrik saptrik hani illaki oyuna elması yatır diyor oyun. <laughs> O elması da oraya yatırmak istemiyorum ya. Gider kostüm alırım. Artık benim böyle bir kostüm şeyim başladı ya. Bir iki tane böyle kostüm aldım. Giderim şeye kostüm yatırırım ya. Boğuyu alırım yani. Ben boğuyu istiyorum mesela. O şeytani boğ var ya. O şeytani boğ mu? Zebani boğ. Bibi miydi zebani olan? <laughs> Neyse Bibi'yi aldım da hangisiydi hatırlamıyorum. Neyse bakacağız. Bunun görevlerini yaptım. Sonra bunun kupası 15.500 falan oldu. Oradaki kutuyu açtım. Mega kutu değil de. Açtım. Bu şu an 13'lerde falan bir şey olması lazım. Ana hesabım hala 10'da. Ama orada daha görev yapmadım. Burada da görevler eşitken bir kademe yüksekteydi. Onu da galiba elmasla şey yaptım. Ama mesela bu hesabımda oynasam ben şu an eminim diğer hesabıma göre daha fazla şey olur. Daha önde olur.
Kupası düşük çok karakterim var. Onları kassam falan. Oradan da bir şeyler gelir falan falan falan. Ne bileyim, ana hesabımı zor ya, zor yani. Bak bu hesabıma zaten bir şey çıkmamaya başladı. Ne zamandır hiçbir şey yok. Hep söylüyorum falan ya. Ya Brawl Pass şeyinde kademesinde siz neredesiniz? Aynı yerlerde miyiz? Yani sonuçta görevler aynıysa. Ama işte avantaj şey, kupanın düşük olması şu an. Ya kupalar düşükken daha hızlı ilerleniyor. Yüksekken daha yavaş falan falan falan. Böyle şeylerimiz var. Minnoş hesapta oynamak kolay ya. Bir ana hesabımda böyle bir karakteri 1000 kupa yapayım dedim. Vallahi yıldım ondan da. Onunla bu sezon uğraşmayacağım herhalde ya. Onunla ilgili şey yapacağım gibi geliyor. Ya mapler falan değişirse anca o zaman falan. Ne bileyim, bilmiyorum ya. Bakacağız. Ona da bakacağız. Ama görev yapmak da çok zor. Burada kolay da ana hesapta bayağı yoruyor. Ana hesabımda da görevleri şeyde yapıyorum bu. Hazırladıkları mapler var ya hani böyle onaylanan mapler. Orada yapmaya çalışıyorum. Aslında şeyde de yapsam olur ya. Normal maplerinde de yapsam olur. Çünkü kupa kasmadığım için hepsinin kupası 750. Şu an iki karakterim 750 değil. Onları kasmadığım için 750 değil. Ama onları da bakalım kasacağım herhalde. Ama bunlar da böyle oynuyorlar işte ya. Minnoş hesaplı bayağı yoruyor ya. Şu Sproutçuk güzel oynuyor diye girdim ben de. Bir de aynı çocuk geliyor. Tik var ya karşıda, o donuyor şimdi. Aslında kafatası gelmişken şeyim kasmaya başlasın. Tik. Tik zaten 1000 kupa yaptım da. Tiki ben daha yukarı kasmak istediğim için. Ondan mütevellit. Yani 1000 kupanın üzerine kasmak istiyorum onu da. Ama şu an 750 kupada, yani onu bir 1000 yapacağım da. 1000'in üzerine kasmayı şey yapacağım, söyleyeceğim. Bayağı yorar yani. Ama şu an düşününce mesela Tik için benim 3 tane oynayabileceğim map var. Kafatası, ondan sonraki map, bir de son gün gelen map. Bu maplerde yani 3 tane map olmuş olacak. Ben Tik'i zaten kafatasından sonra kasmaya başlamıştım. Orada bitirmiştim 1000 kupayı. Böyle bir şey düşünebilirim aslında ya, bilmiyorum da.
Belki ona başlarım. Şu an bilemedim tabii. Olur mu? Surge de denemek istiyorum. Aslında Surge'ü mü 1000 kupaya denesem falan diye de düşünmedim değil. Çünkü Surge atıcıların olduğu maplerde rahat gidiyor. <sighs> Karar veriyorsun da işte maçlar istediğin gibi geçmeyince ne çare. <laughs> Ben çok güzel kararlar alıyorum ama istediğim gibi geçmediği zaman o iş olmuyor. Neyse bakacağız artık ya. Bir maç daha atmıştım. Şuradaki kutuyu açtım. Ya hiçbir şey çıkmıyor zaten. Yani kutu açılımı minnoş hesabıma yaramıyor. <laughs> Çıkmıyor çünkü. Öyle bir eksiklik var bu hesabımda. Bak bu mapler güzel aslında ama ana hesapla gelince bu böyle geçmiyor ya. Mesela burada Emz falan mükemmel gidiyor. Emz'i ben çok beğeniyorum. Pakitoş, Sandy. Böyle karakterler çok güzel gidiyor burada. Spike'ı da mesela şeyde çok kasıyorlar. Elmas'ta falan. Karar verirsem inşallah. Şu modları pek sevmiyorum ben ya. AFK'sı geliyor, bilmem nesi geliyor. Bayağı düşük kupası geliyor falan. Oynamayanı geliyor. O yüzden üçlü modda pek sevmiyorum. İkili modlarda yine bir şekilde kurtarabiliyorsun da burada bayağı imkansızlaşıyor. Baksana şeye. Boğuya. Gibi gibi gibi. Yani bizim Bo karşının Penny. Spike de iyi değil ki abi. İki tane yük almışsın. Şeyden gelmiyorsun. O taraftan gelmiyorsun yani. Ben mesela vurdurduğum kadar vurdurayım. Takım arkadaşlarım gittikleri zaman atışları kalmasın gibi. Mesela bizim Bo ne yapıyor mesela bak. Şey tek başına yazık. Pam. Hem elmasları topluyor hem şey tır tır şey yapmaya çalışıyor. Ya üf, işte ana hesabımda da böyle geçtiği için ana hesabımda da bir şekilde karar veremiyorum da neyse. Bakacağız. Şurada bir tane kutu vardı. Onu açmıştım galiba. Da o kutulardan da bir şey çıkmadı. Diğer taraftan da bir şey çıkmadı. Çıkmadı yani. Bunu açtım. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Player one, get ready. Game not over. Well done. Game not over. Player one, get ready. Player one, get ready.